Merhaba, kanalıma hoş geldin. Bugün seninle çok beklediğiniz matematik videosunu çekmek için buradayım. O zaman geçelim. Öncelikle ben matematikten geçen yılki sınavda dört net yapmıştım. Aslında beşti ama bir soru iptal edildi. Sonra e, geçen yıl şey fark edildi. Sayısalcı dilciden önde. Yani matematik yapan dilciden önde oluyor. E ben de bu seneye başlarken dedim ki matematik yapacağım. Başka oluru yok, çaresi yok. Bu yüzden işte önce Çağatay bir video yayınladı. Kısa bir sürede matematik yayın... He, otuz beş günde otuz beş matematik neti diye bir video <laughs> yayınladı. Ve o video sayesinde ben bir kampa başladım. O kampta on altı günde on iki net arttırdım. Ama çok düzenli çalıştım o süre boyunca. Kaynakları göstermeden önce söylemeyi unuttuğum bir şey var. Onu da söyleyeyim. Ben matematiğe başlamadan önce tamamen ön yargımı kırarak başladım. Yapabileceğime inandım. Bunun da netlerimi arttırmada büyük bir etkisi olduğunu gördüm. Çünkü birçoğumuz matematiğin zor olduğuna inanıyor ve bu yüzden yapamıyor. Şimdi ilk temel bir kaynak göstereceğim size. Bununla matematiğe çalışmaya başlayabilirsiniz. Şöyle Şenol Hoca'nın Merhaba T Y T diye bir kaynağı var. Önceki videomda göstermiştim içeriğini ama yine şuralara bir yerlere bir sayfa örnek koyabilirim. İkinci bir kaynak olarak ondan sonra buna geçebilirsiniz. İçerisinde Ö S Y M tarzı yeni nesil sorular var ve gördüğünüz üzere orta seviye. Ben yine önceki iki, iki önceki videomda evet göstermiştim ama yine şuraya bir yere koyacağım. İkinci bir kitap olarak, pardon üçüncü bir kitap olarak bunu gösterebilirim. Bu kitapta böyle beş on net arası yapanların çözebileceği bir kitap bence. İçerisindeki bir sayfayı yine size örnek olarak koyacağım. Bunu da alabilirsiniz. Bu da çok güzel bir kaynaktır. Şimdi gel gelelim benim en faydalandığım kaynağa. Şöyle göstereyim. Bu kaynak sayesinde de ben çok yükseldim bence. Bu kaynak tamamen yeni nesil soruları bulunduruyor. Yine içeriğinden bir sayfa göstereyim ama şöyle göstereyim. Çözümünü açabildim. Evet, <laughs> bu sefer de çözdüğüm yeri açabildim. Şöyle göstereyim. Yani tamamen yeni nesil soruların bulunduğu bir kaynak. Evet zor. Hani kolay diyemeyeceğim ama zor bence daha yardımcı oluyor. Ama içerisinde çözümleri olduğu için faydası oluyor yani. Çok da zorlanmayacaksınızdır, anlayacaksınız en azından ne de yanlış yaptığınızı.
Sonrasında problemlerden iki kitap göstereceğim. Biri kolay seviye. Ama yani kolay seviye olduğuna bakmayın, bana bu çok yardımcı oldu. Ben problem hiç yapamıyordum. Çok ön yargılıydım problemlere karşı. Çünkü ben en son matematiği onuncu sınıfta görmüştüm. on ikide de böyle çok az bir şey, yani işte denk, temel kavramlar ve denklemler kısmını görmüştüm. Fazlasını görmemiştim. O yüzden problemleri hiç hatırlamıyordum. Ama bu kitap sayesinde arttım. Yine şuraya ya da şuraya koyarım. Bir yere koyarım işte. Çok hoşuma giden bir kaynak. Yani çözdükçe mutlu oluyorum. <laughs> Evet, ikinci olarak bu sefer bence orta ve zor seviye arasında olan problem, problematik. Orta ve zor arasında olan bir kaynak. Hatta bana göre zor diyebileceğim bir kaynak. Ben hala da çözemiyorum. <laughs> Ama inşallah sınavın sonuna kadar o seviyeye geleceğime inanıyorum. Şöyle, ama güzel kaynak. Yani zor istiyorsanız alabilirsiniz bu kaynağı. Son olarak geometri. Geometride sıfırsanız size geometri sıfır öneriyorum. Şöyle göstereyim. Ee, bu kaynak bana çok yardımcı oldu ve geometriyi aşırı sevmemi sağladı. Gerçekten çok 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 seviyorum bu kaynağı. Siz de bence gözünüz kapalı geometride sıfırsanız alabilirsiniz. Son kaynak dedim ama iki kaynak daha vardı, unuttum. Süper. Yine geometriden gideyim. Bu kaynağın fiyatını öğrendiğimde gerçekten hani o gördüğüm an hemen aldım zaten. on T L gibi bir fiyatı var. Ve içerisini göstereceğim size. Hatta şöyle de açayım. Şöyle. Önce böyle bir soru veriyor çözümlü. Bir dakika. Önce şöyle bir soru veriyor çözümlü. Ardından sizin ona benzer bir soru yapmanızı istiyor. Çok, yani ilk başta bu kaynağı ben anlamamıştım. Hani bizim çözebileceğimiz bir soru olduğunu asla bilmiyordum ve bu yüzden ben şey demiştim. Kötü bir kaynak ama çok haksızlık ettim. Gerçekten süper bir kaynak bu da. Fiyatına göre hatta çok çok iyi alabilirsiniz bunu da. Evet. üç, dört, beş. Bu kaynak harika bir kaynak. Şu an söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. Buna da çok zor deniyor. Ama bence yani çözümleri olan bir kaynak bana göre zor gelmiyor. Evet, içerisinde hani çok kolay sorular yok ama çok zor sorular da yok. Yapabileceğimiz sorular da var. Aslında yapamay- yapamayacağımız sorular da var. Neyse. Ee, <laughs> ben bu camiaya çok alıştım, YouTube olayına. Hmm, ne diyordum?
Yani kısacası yine böyle şuraya bir yere sayfa koyarım. Çok güzel bir kaynak bu da. Bu zaten sınava girmeden önce elinizde bulunsun. Aynı şekilde bunu Türkçe'ye de demiştim. Ama buna da diyorum. Evet. Kitaplar bitti matematik üzerine. Ee, kanalıma abone olup lütfen like atmayı da unutmayın. Yani ben size benim çözüp de beğendiğim kaynakları gösteriyorum. Hepsi bence olan kaynaklar. Asla bilirkişi gibi konuşmaya da çalışmıyorum. Ne haddime zaten. Ben zaten hala bir öğrenciyim. Üniversite kazanmadım ya da farklı bir şey yapmadım. Bu yüzden bilirkişi gibi konuşuyorsam da özür dilerim. Lütfen yanlış anlamayın. Öyle. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi kanala abone olup da like atmayı unutmayın. Görüşürüz.